Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size magnolya yapacağım. Muzlu magnolya. Malzemelerim 3 yemek kaşığı nişasta, buğday ya da mısır nişastası kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. 2 yemek kaşığı un, 1 çay bardağı şeker ve 1 adet yumurtanın sarısı. Bunların üzerine de 1 litre sütüm var. Sütümü döküyorum. Bütün malzememi birazcık karıştırıp ocağıma alacağım ve ocakta kıvama gelinceye kadar, muhallebi kıvamına gelinceye kadar pişireceğim. Muhallebimiz kıvamına geldi. Şimdi 1 yemek kaşığı tereyağı attım. Bir pakette vanilya koyacağım. Hızlı hızlı karıştırıp bir taşım daha kaynatacağız. Evet, magnolyamızın altını kapattım. Çünkü iyice kaynadı. Şimdi bir 5 dakika boyunca mikserle çırpacağız. Hazır pişti. Şimdi süslemesini yapacağız. Daha doğrusu kuplarımızı alacağız. Kubumuza önce magnolyamızdan birazcık alalım. Evet. Üstüne çektiğim bisküvileri, ben bir paket kadar bisküvi çektim. Petibör ve karışık, Saklıköy'den karışık yaptım ikisinden. Şimdi kenarlarına muzlarımızı yapacağız. 2 tane muz yaptım ben. Evet, üstüne yine magnolyamızdan dökeceğiz, kremamızdan. Ve tekrar Bisküvilerimizi alıyoruz. Üzerine biraz daha magnolia'nın kremasından koyup üzerinde muzlarla, isterseniz çilek de kullanabilirsiniz, süsleyeceğiz. Ve bu şekilde dolabımızda 2 saat kadar bekleteceğiz. Afiyet olsun.